Herkese merhaba. Bu videomuzun konusu Brushless DC motor kontrol üzerinde açı deneyleri yapmak olacak. Daha önce tanıtmış olduğum bir açı konvertör var. Yani motorlarımız biliyorsunuz, Brushless DC motorlarımız 60 derece, 120 derece iki farklı şekilde tasarlanıyorlar. Şu şekilde durumlarla karşılaşabiliyoruz. Örneğin Brushless DC motorumuz 60 derece oluyor ama motor sürücümüz 120 derece olarak tasarlanıyor. Ya da bunun tam tersi gerçekleşebiliyor. Kendi modifikasyonlarınızda ya da işte beyniniz bozuldu, gittiniz yeni bir beyin aldınız ama açısal olarak sorun var. Yani voltaj, wattaj değerleri tutuyor ama açı olarak bir sorununuz var. Bunun için ne yapmanız lazım? Ufak bir cihaz vardı. Bu cihaz vasıtasıyla biz 60 dereceyi 120'ye, 120 dereceyi 60 dereceye çeviriyorduk. Şimdi bu cihazı kullanarak yazılım üzerinden kendi yaptığımız Brushless DC motor kontrollerin sürüş açısını değiştireceğiz ve bu cihazın ne işlev gördüğünü anlamaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi Brushless DC motor kontrollerim burada. Sürekli olarak yazılım değiştirimi yaptığım için şu şekilde bir Arduino Uno kullanıyorum. Görmüş olduğunuz bu işlemci üzerinde Brushless DC motor kontroller'imin yazılımını değiştireceğim. Şimdi gelin yazılıma gidelim. Yazılımımızı açtık. Görmüş olduğunuz şu satırda benim sürüş açı satırım olacak. Yani fonksiyonumu bu şekilde tamamladım ben. Hareket fonksiyonumu. 60 derece olan fonksiyon BLC'de move 60 olarak tanımlanmış buraya. Şimdi bu programı yükleyeceğiz. İlk önce orijinal olarak da bizim motorumuz 60 dereceye sahipti. Bakalım burada herhangi bir sıkıntı yaşayacak mıyız çalışmasında. Daha sonra buradaki değerleri 120 ile değiştirip o sıkıntıları ve bu sıkıntılardan nasıl kurtulabileceğimizi öğreneceğiz. 60 derecelik yazılımımızı beynimize yükledik. Şu görmüş olduğunuz kablo benim hall sensörlerimden gelen bilgiydi. Benim kendi motorumun açısı orijinal olarak 60 derecelik bir motordu ve ben beynime de 60 derecelik olan yazılımı yükledim. Yani iki satırda bir silme işlemi yaptım. İlerleyen zamanlarda zaten bunu farklı bir arayüz üzerinden beynimizin istediğimiz şekilde default değerlerini programlamayı göstereceğiz. Şu anda standart olarak 60 derece, yazılımımız da 60 derece. Şimdi gelin bakalım nasıl çalışıyor. Şu anda vermiş olduğumuz toplam voltaj beynimize 50 volt. Benim Brushless DC motorum 60 derecelik bir motordu ve ben herhangi bir oynama aparat kullanması yapmadım. Yazılımımı da biraz önce 60 derece olarak ayarlamıştım. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir hall sensör geçişim vardı. Motordan gelen hall sensör kabloların ve beynimin bunu algıladığı bir geçiş vardı. Bunu herhangi bir ara ünite katmadım. Çünkü yazılımımı 60 derece olarak ayarladım. Motorum da zaten 60 dereceydi. Bakalım herhangi bir çalışmasında bir sıkıntı var mı? Bunu gözlemleyelim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi 50 voltla maksimum 43 km bölü saat hız yaparak herhangi bir sıkıntı yaşatmadı bize. Şimdi gelin yazılımımızı 120 derece yapalım ama şu kısmı herhangi bir dönüştürücü aparat bir şey kullanmayalım. Devremiz aynen böyle kalsın ama yazılımımızı 120 derecelik yazılıma dönüştürelim. Bakalım o zaman ne gibi sıkıntılar çıkacak? Çalıştırabilecek miyiz motorumuzu? Evet, yazılımımız buydu. 60'ı 120 yapmamız gerekiyordu. Aşağıdaki fonksiyonlarında burada hem 60 fonksiyonu hem de 120 olarak iki ayrı fonksiyonumuz tanımlıydı. Ben bunu 120 yaptım. Yükleme işlemini gerçekleştireceğim. Daha sonra deneyimlerine bakalım. Denemelere bir bakalım. Evet, şu anda 120 derecelik olan yazılımımızı beynimize yükledik. Görmüş olduğunuz gibi yine 50 voltum var benim. Şimdi aşağı indirelim. Şurada hall sensör kısmım vardı. Herhangi bir aparat vesaire dönüştürücü kullanmadığımı söyledim. Şimdi sıkıntımız ne? Bizim motorumuz 60 dereceydi. Beynimizde ise 120 derecelik bir motoru sürecek yazılım mevcut. Şimdi yavaş yavaş gaz verelim. Bakalım bize döndürebilecek mi? Ne gibi bir tepki verecek? Özellikle bu kısım ampere dikkatinizi çekmek istiyorum. Şöyle ben oynuyorum. Herhangi bir tepkime vesaire gözükmüyor. Şimdi şöyle yapalım. Elimizle biraz çevirelim. Tekrar gazı yükseltelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir amper oynaması, tepkime vermedi. Şimdi ben hafiften gazı açık bıraktım ve şöyle bir şey yaptım. Şu anda dönmeye çalışıyor. Ama takıra tukara dönüyor. 2 amper civarında amper çekiyor ve hızı inanılmaz derecede yavaş. Elimle anca destek verdiğim zaman dönüyor. Çünkü fazlar kendi sıralamasına sahip bir şekilde beyin fazlara voltajlarını gönderemiyor. Böyle bir sıkıntı varsa eğer, yani tekrar kısalım. Bakın durması bile bir garip zaten. Açalım. Bakın tekrar dönmedi ve ne kadar yüksek akım çekiyor. Şimdi tekrar vereceğim ben. Ne kadar yüksek akım çektiğini bir kere daha gözlemleyelim. Bakın yavaş yavaş yükselttikçe akım inanılmaz derece artıyor. Hiçbir oynamada gözükmüyor. Eğer böyle bir sıkıntınız varsa, beyin ve motorunuzun arasında açısal bir sıkıntı yaşıyorsanız dönüştürücü kullanarak bu sorunu giderebilirsiniz. Daha önce söylediğim şöyle bir elimde aparat mevcuttu benim. Bu aparatı temin ederek açısal dönüşümleri gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi gelin hiç yazılımla oynamayalım. 60 derecelik motorum vardı. 120 derecelik bir beynim var. Sadece bu aparatı kullanarak sonuçları gözlemleyelim. Ben bunu nereye takacaktım? Hall sensörlerimden gelen sinyallerim benim buradaydı. Sökmem lazım öncelikle. Şimdi geleceğim. Elimdeki aparatın ilgili uçlarını ilgili yerlere bağlayacağım. Sadece araya bu aparatı gireceğim.
Ve işlemi bitirmiş olacağım. Şu anda voltajı kesmedim. Aparatım şuydu. Biraz karışık gözüküyor. Şöyle göstereyim tekrar. Buydu. Sadece bunu taktım. Yazılımla oynamadım. 120 derecelik bir yazılım halihazırda mevcut. Motorumun açısı 60 dereceydi. Ama şu aparatın yaptığı işlem nedir? Buradan gelecek 60 derecelik, yani motordan gelecek 60 derecelik bilgileri buradaki hall sensörler üzerinden 120'ye çevirip beyne gönderecek. Beyin de 120'ye çevrilmiş olarak gelen sinyalleri beyin algılayıp uygun fazlara uygun voltajları sırasıyla göndermiş olacak. Yani bir çevirme işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi yavaş yavaş şuradan gaz verelim. Biraz önce biliyorsunuz ya hiç dönmüyordu ya da dönünce çok yüksek akım çekiyordu. Durduğu anda da çok yüksek akım çekiyordu. Ben şimdi şöyle yavaş yavaş yükseltiyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi akımda bir sıkıntı yok. Maksimum hızlara ulaşıyor. Daha önce elimle ittirdiğimde şu hızlarda falan dönüyordu. Orada 1 amperdi. Bakın şimdi neredeyse yarı yarıya bir amper farkı oluştu. Çünkü şu anda fazlarıma sağlıklı bir şekilde sinyallerimi gönderebiliyorum. Şundan da söz edelim. Eğer elinizde 120 derecelik bir motor varsa ve 60 derecelik bir beyne sahipseniz bu aparat aynı şekilde bu ikisi arasındaki dönüşümü de gerçekleştirebiliyor. Dönüşüm mantığından dolayı. Yani illaki motorunuz 60 derece, beynin 120 derece ve ben bu aparatı o şekilde kullanabilirim diye bir sıkıntınız yok. Eğer motorunuz 60 derece ise 120'ye, 120 derece ise de 60 dereceye görmüş olduğunuz bu aparat çevrimi gerçekleştirebiliyor. Son olarak toplamak maksadıyla genel olarak yaptığı işlemden bahsedelim. Hall sensörlerimizden daha önceki videolarda belirtmiş olduğumuz sinyaller geliyordu bizim beynimize. Bu sinyallerin sıralaması bizim fazlara göndereceğimiz voltajın sıralamasını belirliyordu. Temelde bizim brushless DC motor kontrolörlerde hall sensörlerin, motor içerisinde bulunan hall sensörlerin yapmış olduğu görev buydu. Şimdi benim motorumdan sinyaller geliyor belli bir sırayla. Bu sinyaller beyin tarafından algılanıyor. Motorun içerisinde bulunan hall sensörlerin pozisyonları ikiye ayrılıyordu. Biz bunları derecelendiriyorduk aslında. Bu derecelendirme darbe modülasyon sinyalleri açısından bir derecelendirmeydi. Birinci derecelendirmesine 60 derece, ikincisine de 120 derece diyordu. Benim elimde 120 derecelik bir motor olduğunu varsayıyorum ben. Beynim de 120 dereceydi fakat beynim zaman içerisinde bozuldu vesaire bir şey oldu. Ben uygun bir fiyattan 60 derecelik bir beyin temin edebiliyorum. Ama şimdi 60 derecelik bir beyni 120 derecelik bir motora taktığınızda biraz önce görmüş olduğunuz gibi yüksek akım çekiyor. Sinyaller sağlıklı gitmiyor ve döndüremiyor motoru. Bunun için böyle bir aparat kullanıyorsunuz. Bu aparat 120 dereceyi 60'a, eğer motorunuz 60 derece ise de 120'ye çeviriyor. Kendinize iyi bakın.